Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. Bugünün Esma ve Surelerine bakalım inşallah. sıfır sekiz on bir iki bin yirmi bir Pazartesi e, miladi takvim olarak, yani Müheymin, Mütekebbir, Alim, Kabit esması. E, Hicri takvimi olarak sıfır üç sıfır dört bin dört yüz kırk üç Rahim, Melik, Musavvir, Kerim. E, Rumi takvim olarak yirmi altı on bin dört yüz otuz yedi, yani Müzil, Cebbar, Musavvir, Ala ve Kasım günü olarak bir, bugünden itibaren Kasım gününe geçmiş bulunmaktayız. Rabbim hayırlara vesile etsin inşallah. Ve e, sureler olarak Ala suresi, Müzemmil suresi, Şems suresi, Alak suresi. Allah'a emanet olun inşallah.